Canlarım, kahvaltı yapmaya karar verdim. Kahvaltıdan sonra derse devam. Canlarım hoş geldiniz, hoş geldiniz. <clears throat> Agalar, bu arka plana sadece bir ay idare etmenizi istiyorum. Ondan sonra bir ay sonra inşallah bakın bana dua edin, evimiz olacak. Evimize çıkacağız. Evet, bugün efsane çalıştığım için bu kadar bomba gibiyim. Bomba, her gün bomba gibiyiz ama bugün ayrı bir çalıştım. 4 saat attım sabah. Bugün arkadaşlar az konuşacağım. Çok çalışacağız. Videoda göreceksiniz. O videolardaki gibi konuşmalar olacak ama çok değil. Yürüyüş yaparken sadece çekerim falan. Bilmiyorum. Sabah paragraf çözdüm. Yanlışlarıma baktım. Problem Yaşar Hoca'nın videosunu izledim. Test 6 tane köşe taşı vardı. Orta ay kolay kolay, biraz son sorular biraz zordu. Ama yine de kolaydı. Orta diyelim. Kolay orta diyelim. <laughs> Tamam artık söyle. Testlerini çözdüm. Yapamadıklarıma daha bakmadım ama bakmam lazım. Akşam %100 bakacağım. Çünkü sabah bakmadım. Paragrafın yanlışlarına da bakmadım. <laughs> Akşam bakacağım. Ve dil bilgisi çalıştım.
Etüt saati şeklinde gidiyorum. Telegram kanalımız ve grubumuz var. Gelmek isterseniz gelin. Siz bilirsiniz tabii, size bırakmışım. Orada arkadaşlarla birbirimizi motive ediyoruz. Ders çalışıyoruz. Güzel oluyor. Yani sabah yaptıklarım bu şekildeydi. Öğleden sonra TYT matematik, faktöriyel, ardışık sayılar konu tekrarı yapacağım. Faktöriyelin yeni testlerini çözeceğim ve eski testlerini çözeceğim. Çözmediğim birkaç test vardı. Boş sorular bırakmıştım. Sonra da spor yapacağız sabah belki. Yani öğleden sonra. Abi bugün bana ne olmuş? Yani anladım, 4 saat çalıştım ama beyin gitmiş. Neyse. Sonra akşam TYT biyoloji, TYT fizik ve geometri eşlik tekrar yapacağım. Arkadaşlar dediğim gibi geometriyi şu TYT matematiği bir hafifleteyim, problemleri bir geliştireyim. O zaman tam ağırlık vermeye başlayacağım. Şimdi bu şekilde gidiyorum. Geometriyi tekrarlı götürüyorum. Mesela eşliği bitirdim ya, tekrar ediyorum. Yani en baştan da alabilirim geometriyi. Çünkü nasıl desem, eşlik geometrinin yani üçgenlerin gerçekten en zor konusu olduğu için biraz fazla verdim. Zaten önceden geometride hafif bildiğim için problemler de sıfırdım ama geometride birazcık üçgende açı falan biliyordum önceden. Ama yine de yani bakmayın böyle hiç geometri yapamadım sınavda. Yok ama olsun, gelişecek. Her şey düzelecek arkadaşlar. Herkesin hedefi kendi derecesidir. Kazanmak için çalışacağız. Abi de şu sivilceler arttı abi, kafayı yiyeceğim ya. Stresten arkadaşlar, bunlar da gidecek İnşallah. Her şeyi düzelteceğiz. Ama önce sabır, sonra çalışma, sonra azim. Şimdi ben molama geçiyorum. Siz de mola yapmak isterseniz mola yapın. Sonra derse geçelim. Canlarım, 6,5 saat bastım, 7 saate tamamlayacaktım ama beynim patladı. Şimdi çıkıp yürüyüş yapacağız. Yürüyüş yaparken çekeceğim. Yani <laughs> beynim o kadar error verdi ki şu an konuşamıyorum. Gerçekten çok yoruldum. Ne yaptığımı söylemek istersem aklıma geldi. Agalar sayılar bastım. Ardışık sayılar bastım. Tek çift sayıların eksik olan testlerini çözdüm. Ondan sonra faktöriyelin testlerini çözdüm. Faktöriyeller çok zorladı. Ama yine de yaptım. Ardışık sayılar da zorladı. Olsun ama yapacağız yani bir şekilde. Şimdi yürüyüşe çıkalım. O zaman çekmeye devam edeyim.
Geldim. Arkadaşlar hava almak lazım ya. İnsan oksijen alsın. Ders ders ders. Hep ders olmuyor. Şöyle çok güzel bir manzarası var bu. Durduruyorum bu. Şimdi video çekmeme <laughs> falan bir şey derler. Uzakta çekiyorum zaten. İyi oldu ya. Kafam dinlendi. Bir şey diyeyim mi? Gerçekten beynim ve vücudum hareket istiyor. Daha gidip spor yapacağım. Ekmek almaya gittim. Ekmek kalmamış markette. Hay ben böyle. Neyse gideceğiz. O zaman sadece pilav yiyeceğiz. Üstüne de banvit basar. Şu çıtır tavuktan basarım. Olur biter. Evde görüşürüz. Evde açarım. Hayır. Bir şey de Evet canlarım, geldim. Duşumu aldım. Of, saçlarımı kestim. Tıraşımı oldum. Saatler olsun alırım. Sakalları falan kestik. Nasıl olmuş ya? Ulan bu saçta horoz gibi kalktı. Az önce görüntülerde izlediniz. Dedim ki bakın. Ulan bu saç var ya beni kanser edecek. Az önce sesler geldi, bilmiyorum ne oldu dışarıda. Korktum yani, sustum. Çünkü çok sessiz bu, normalde buralar çok sessiz. İlk defa ses gelince insan ister istemez korkuyor. Korkmadım lan, erkek adamız. Neyse. Arka plan için yine dediğim gibi kusura bakmayın. Aciliyetinden derse geçmem lazım. Az önce ne diyordum? Arkadaşlar dedim ki bir tane sıcak çikolatayı romantize ederek böyle videoyu düzgün çekerek koyayım. Ulan onu da beceremedik. Neyse. Yaptık bir şekilde. Hemen derse geçelim. Sonra gelip kapanış yaparız. 2 gün mü çeksem acaba? Bilmiyorum arkadaşlar, karar vereceğim. Canlarım arka plan kötü diye böyle çekiyorum. İdare edin. Canlarım günü bitirdik. 9 saatle. Bu sefer tam 9 saatle gerçekten bitirdik. Biraz da tekrar yapacağım ama hadi bunu eklemiyorum 9 saat olduğu için tekrara. Cildim bugün çok iyi. Arkadaşlar yoruldum ama değdi. Sadece biraz akşam fizikte verimsiz geçtiğini fark ettim. TYT fiziğin programını düzgün yapacağım. Düzgün bir program oluşturacağım. Ama şuna karar verdim. Kimya ile biyolojiyi önce bitirip sonra fizik yapmayı düşünüyorum. Çünkü kimya ile biyoloji biraz daha sözel olduğu için daha kolay biter. Ama fizik ise adını sen söyle. Biraz daha öyle işlem olduğu için hani daha uzun ya, öyle demeyeyim, işlem demeyeyim. Daha uzun ve yorum istediği için TYT fiziği sonraya alacağım.
Abi o kadar yorgunum ki hani nasıl desem, ne konuşsam, ne desem bilmiyorum. Umarım video güzel olmuştur. Devamını yarın çekebilirsem çekeceğim. Çekemezsem böyle olacak, böyle gidecek, yani böyle kalacak video. 9 saat çalıştık. Yarın daha fazla çalışmayı düşünüyorum. Yüksek ihtimal çekeceğim ya yarını. Normalde 12, 10, 11 saat çalışırdım da oyalandım. Molada çok oyalandım. Ama yarın telafi ederiz. Sizi seviyorum. Bay bay yarın.